Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Dünyanın birçok ülkesinde otuz Ekim Cumartesi'yi otuz bir Ekim Pazara bağlayan gece kış saati uygulaması kapsamında saatler bir saat geri alındı. Fakat ülkemizde saatler geri alınmadı. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Türkiye'de kış saati uygulaması iki bin on altıda resmi gazetede yayımlanan karar ile yürürlükten kaldırıldı. Böylelikle kış saati uygulaması sona ermiş oldu. Buna göre ülkemizde saatler geri alınmadı. Fakat K K T C'de saatler bir saat geri alınacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde otuz bir Ekim Pazar günü saatlerin bir saat geri alınması ile kış saati uygulamasına geçilecek. K K T C'de dahil birçok ülkede kış saati uygulamasına geçildi. Fakat ülkemizde saatler aynı kaldı, saatler geri alınmadı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.